Evet arkadaşlar. Maskesi olmayan var mı? Her şeyden bunu öğrenelim. Alerjisi olan var mı? Alerjisi olan varsa ona göre tedbirimizi tam alacağız. Çünkü bir arının sokması bir insanı öldürür. 10 dakikanız var. Alerjisi olan için o kadar hassas bir şey. Tedbirimizi almamız lazım. Evet. Biz onu sokma demeyelim. Daha biraz da kelimeyi yumuşatalım. Öpüyor benim arılar. Kendinizi öptürmek istiyorsanız onu bilemem.
Biz genelde tezek kullanıyoruz da.
Tezek zararlı abi. Tezeyi kullanmayın.
İnek tezeği zararlı mı? Sebebi? Yani ne şey olarak?
Bunu zaten kimse tavsiye etmiyor.
İyi Mustafa, yeter.
Yemek altına
Körüğü yakmadan kovan açarsak arı kendisini saldırı kabul ediyor, korumaya geçiyor. Yavrusunu koruyor, balı koruyor, kendini korumaya geçiyor. Onun için mutlaka önce körüğü yakacağız. Körükte ne kullanıyoruz? Böyle karton kullanabiliriz ya da çürümüş ağaç türü. Biz ona gav diyoruz. Daha rahatça tutuşabilecek şeylerden. İyi bir yakıcı, iyi bir körük ve kullanacağımız malzeme çok önemli. Tezek asla. Çünkü tezek bala her türlü kokunun girdiği bir şey tezek.
Değil mi?
Tezek kesinlikle kullanmamız gereken bir şey.
Önceden öyle.
Bal öyle bir şey ki her türlü kötü kokuyu içine alabilen bir madde. Dünyada tek bozulmayan madde baldır. Biz onu yanlış şeyler kullanırsak, malzemeler kullanırsak balın içine ne diyeyim sana istenmeyen kokular girer. Bundan dolayı da ne diyeyim sana sevimsiz bir tüketim olur. Bu işi yapacağız madem iyi bir damızlıkla başlayacaksınız. Arının büyüklüğü 5 milim olduğu için kovanın tamamından sirkülasyon olarak dolaşabilmesi lazım. Ankara Beypazarı'ndan. Beypazarı'ndan getirdik bu damızlıkları. 3 kovan. 400 kilometre gittik. 400 kilometre geldik. 800 kilometre. Çıtasına 1100 lira verdik. 6 çıtarıya 7000 lira verdik. 3 kovan aldık 21.000 lira. Akıllı işi değil ama ben arıyı sevdiğim için en iyi üretmek için damızlık gözüm görmüyor. 5 dese yine alacağım ben. Çünkü damızlık çok önemli. Kovanda yatay değil. Dikey. Zaten iş kraliçede başlıyor. Kraliçede bitiyor.
Ben Sezai Yüce. Yıllarca esnaflık yaptım. Değişik kademelerde otopark, giyim, emlak, inşaat sektöründe.
2 sene önce emekli oldum. Tarım Müdürlüğümüzün arıcılık kursu açtığını duydum. Ben de katıldım. İyi de yapmışım. Arı nasıl yetiştirilecek, arıya nasıl bakılır, organik bal nasıl üretilir? Bunların hala şu anda da bir tane arı üretici çiftliğine geldik. Burada canlı eğitim almak için geldik. Gayet güzel bir şekilde gidiyor. Ya normalde ben ticari amaçlı düşünmüyordum ama galiba ticarete dönecek bu iş.
Siz kendiniz korkarsanız hormon salgılarsınız. Salgıladığınız bu hormon bu arı bu kokuyu alacağı için sizi rahatsız edecektir. Bakın hiç bir hareket var mı? Bakın. Ne derler? At sahibine göre kişnir derler. Kişner derler biliyor musunuz? Siz arıya bakarsanız, bakmasını bilirseniz, rahatsız etmezsiniz. O da sizi rahatsız etmez. Ve burada bak yakın mikrofon alın. Arıda varro var. Hasat bittikten sonra varroyu bitirmezseniz varro sizi bitirir. Şimdi varroyu size göstereceğim. Çünkü burada varro olduğuna göre çekmecede mutlaka bu varro da düşmüştür.
Varro'nun belirtisi ne hocam?
Arının kanadı.
Yok olmaz.
Bakın. Şurada bakın şurada görüyor musun? Ufacık ufacık mercimek gibi. Şunlar varro. Bak şu yeni düşmüş bunlar bak. Arı biti diyoruz biz buna. Bu %5'te varsa bu arıda kesinlikle arıdan bal beklemeyin. Çünkü rahatsız arı. Kafasında var, kanatta var. İnsanı düşünün uyuz. Kaşınır durursunuz. Çalışamazsınız. Arı da aynı şekilde. Varro varsa bu arıdan bal beklemeyin. Bu arıdan kurtulmanın, varrodan kurtulmanın yolu erken ilkbahar ve sonbaharda. Bu temizliği yapmazsanız hasat döneminde verim alamazsınız.
Emine Göçer. Bu kurs için vesile olanlara teşekkür ediyorum. Eşim çok meraklı bu işe. Ben sevmiyordum ama sevmeye başladım. Benim için bir terapi oldu bu. Çiftçiyim normalde <laughs> devletin önünde. Büyükbaş hayvanlara bakıyorum, ev hanımıyım. 3 tane, 4 tane kovanımız var. Heyecanlıyım biraz. 2-3 gün gelince daha çok sevmeye başladım. Bu işi yapamam diye düşündüm ama geldikçe çözüyorum. <laughs> En zor ana arının olup olmadığını fark etmek bana zor geliyordu. Ana arı olması önemli. Onun için yani bal almak için mesela üretim yapmak için çok önemli.
Bana merak ettiğiniz şeyi söyleyin. Gelin bak yaklaşın şöyle güneşe doğru. Bakın şu kapalı yavru. Gördüğünüz.
Evet.
Şu sırlanmış bal.
O beyazlar ne içinde?
İçindekiler bunlar larva.
Beyaz. He, da yavru olacak.
Yakında kapanacak, şu şekle dönecek.
Hmm.
Şurada Evet, şu kapalı, şunlar kapalı yavru bak. Şunlar kapalı yavru. Şurada beyaz böyle iplik gibi, bıyık kılı gibi düşün, dik olarak duranlar var. 3 gün boyunca o yumurtadır. Ondan yumurta.
Yeni
Evet, bugün yumurta 4. gün ancak larvaya dönüşüyor. Şurada kraliçemiz kafasına lamba takmıştık.
Neredeydi o?
Rahat bulabilmek için hemen.
Kerata utangeçtir o.
Evet, çok naziktir.
Nazik ve utan neredeydi o ya? Aradadır o da şu.
Ha, şurada bir yerde.
Gelir şimdi o.
Evet, şimdi.
Ha şimdi çek kızım. Elini çek, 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 çek. Tamam bak.
Evet.
Bak.
Ben Uşak Üniversitesi Zootekni Ziraat Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi Serkan Alakuş. Burada arkadaşlarımızla birlikte halk eğitim kursunda arıcılarımıza eğitimlerini verdik. Bizler de Profesör Doktor Nuray Şahinler hocamızdan öğrenmiştik. Öğrendiklerimizi aktarmaya çalıştık.
Merhabalar, ben Uşak Üniversitesi Ziraat Mühendisliği 4. sınıf Zootekni bölümü öğrencisiyim. Arkadaşımın da söylediği gibi Profesör Doktor Nuray Şahinler hocamızdan öğrendiğimiz bilgileri biz de diğer kişilere anlatmaya çalışıyoruz.
Öncelikle herkese merhaba. Ben Recep Emre Yavuz, Uşak Üniversitesi Ziraat Mühendisliği Zootekniği Bölümü öğrencisiyim. Ben 3. sınıfa geçtim. Arkadaşlarım arıcı oldukları için ve ben de henüz daha derslerini almadığım için onların yanında kurslarla beraber öğreniyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. Teşekkür ederim.
Şurası kemer. Şuralarda yavru atar ya da bal yapar. Bakalım bunun anası danası nerede? Bunda yavru.
Anası de hocanın elinde.
Bu posası.
O ne oluyor?
Bu posası var ya. Bu eskiden kısraklara kömür deriz ya.
Evet.
Öyle bir kalori yakıyor ki müthiş. Burada zebil olan hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu ne yapıyorum biliyor musun? Sobada yakıyorum ben.
Evet.
Sobada yakıyorum. Bir çuval ne diyeyim sana kısraklara kömüre bedel. Şu gördüğün şunun yarısı. Bir kısım atıyorum. Şöyle bir kısım sobaya atıyorum. Sobayı kıpkırmızı yapıyorum.
Evet,
Şu gördüğümüz arı ekmeği bakın şunlar.
Perga.
Perga diyoruz biz buna.
Göremedim. Bunlar satılıyor mu?
Bir dakika.
Bu alet satılmıyor mu?
Bunu biz özel yaptırdık.
Buzdolabını kesip bu da aynı işi götürüyor.
Evet, bunu istediğiniz büyüklükte bakın perga şurada. Şunlar perga, arı ekmeği diyoruz. Bunu bir aparatla. Evet.
Arı ekmeği.
Buyurun.
Yenilebiliyor mu?
Tabii ki kesinlikle. Ne demek yediğini bilmiyorum. Demir, çinko, fosfor, B6, B12.
Evet, görüyorum.
Tatmak isteyen.
Ölü arı gibi geldi sanki bana.
Ama sanki bu şey olmuş gibi hocam.
Bu arkadaşlar çiçeğin pres hale getirilmişi. Bu yavruyu beslemede kullanılır.
Evet.
Bu fazla olmuş. Arı bunu bitiremediği için özellikle bayanlar günde 5 tane, 6 tane bunu yutmasa vücudun evet demir, çinko, fosfor.
Mayalayıp içine basıyor.
Biraz çiğ
Ben emekli öğretmen Mehmet Samancı. Kabaklar Köyü'nde doğdum, burada büyüdüm ama Uşak'ta yaşıyorum. Burada arı yatağım var. Çamyazı arı çiftliğim var burada. Burada ana arı üretimi, arı sütü üretimi, bal üretimi, polen üretimi yapıyorum. Bugün de İl Tarım Müdürlüğü'nün açmış olduğu kurs sonucunda kursu öğrencilerini arı yatağında uygulama kursu yapmak için buraya geldiler. Benim misafirim oldular. Onları burada ağırladık. Burada arı ile ilgili işte kraliçe arı, işçi arı, larva, arının varrosu, ondan sonra poleni, pergası, bütün arı ile ilgili üretilen bütün ürünleri canlı olarak burada görme imkanı buldular. Çalışmaları tamamladık. Arkadaşlar şimdi İl Tarım Müdürlüğü şeyinde geri dönüşüme başladılar. İnşallah faydalı olmuştur. Elimizden gelene yardımı yapmaya çalıştım. Teşekkür ederim.